Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Şu an elli üç ve elli dördüncü sayfanın çözümlerindeyiz. Şimdi temel kavramlar iki konusunun Ö S Y M testleri var. altı tane testimizi eklediğinde muhtemelen burada takıldığın yerler olacak ve ben sana bu, bu konuyla ilgili bütün şeylerin hepsinin özetini verdim. Notlarını mutlaka almışsındır. Almadıysan ya da eksik kalan nokta varsa mutlaka geriye dön ve onları tamamla. Ve şimdi senle burada on iki tane sorum var. Güzel sorularım hepsi de. İçinde Ö S Y M'de çıkan sorularım da var. Herkes hazırsa ilk sorumuzda başlayalım. Birinci soru arkadaşlar yine klasik gelen bir sorumuz. X, Y tam sayı olmak üzere hangisi her zaman doğrudur? Çok tehlikeli bu cümle, her zaman cümlesi. Ben bunu gel buraya yazayım. X dört çarpı y'nin karesi eşittir altı x artı on yedi gelecek. Ben şuranın kesinlikle çift olduğunu biliyorum değil mi? Ve bunların pardon evet bunların toplamının tek geldiğini biliyorsam demek ki bu hep her bir çarpımının bu tek, bunun ben tek, bunun da tek olduğunu söyleyebilirim. O halde arkadaşlar x dediğimiz ifade kesinlikle tektir. Y dediğim ifade kesinlikle tektir. Çünkü tekle tek çarpımı ne, ne gelmesi lazım? Gelmesi lazımdı. Bunun için tek tek dedik. Yani şimdi bunları yorumlayalım seninle. iki x dediğim ifade çift. E bu da tek geldiği için toplamı tek sayı gelecek. Bu yanlıştır. Her zaman doğru değildir. üç x artı beş y tektir demiş. E ben yine üç ile çarptığım zaman tek, tekle tek topladığım zaman tek gelir. Yani bu da yanlıştır. Bizden her zaman çift istemiş ya da her zaman doğrudur demiş. Bu tek e, yanlış, pardon tekle tek toplarsak çift gelir. Burayı yanlış söyledim. Burada arkadaşlar tek sayıdır dediği için yanlıştır. X çarpı y dediğim ifade zaten tek geldi. Artı tek de buydu. Tekle tekin toplamı çift sayı olacağından dolayı bu da yanlıştır. Çünkü tek sayı demiş orada. X çarpı x zaten neydi arkadaşlar? Kesinlikle tek sayıydı. X çarpı y de tek sayı. Tek toplarsak çift sayı yapar. Burası kesinlikle doğru. Cevap D şıkkıdır. Alt tarafa da bakalım. iki y dediğim ifade çift sayıdır. üç x kare dediğim ifade tek sayıdır. Tekle çifti toplarsam tek geleceğinden dolayı bu ifade yanlıştır. Yalnızca iki cevabını bulmuş olacağız. Geldim ikinci sorumuza. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere bize böyle bir şey vermiş. Yani A B'yi biz açarken üç ile farkını alacaksın. Eğer ki kutucuk aşağı doğruysa dört ile toplamını alacaksın. Bunu istemiş benden. O zaman biz öyle yapalım. Eşitliğini sağlayan en büyük A B nedir demiş. Gel şunları senle sırayla yaz bak. Kutucuk aşağıya baktığı için dört ile çarpı A artı B diyorsun, eksi. Kutucuğum yukarıya baktığı için üç ile A eksi B'yi çarptığın zaman iki basamaklı A B sayısına eşitmiş.
Gel düzenleyelim burayı. Dağıtırsam dört A artı dört tane B yapar. Eksi üç A artı üç tane B. Bunu da çözümlersem arkadaşlar on tane A artı bir tane B geldi. Şimdi dört A'dan üç A çıkartırsam bir tane A kaldı. dört B'ye üç B eklersem toplam yedi tane B yapar. Eşittir on A artı B çıkmış olur. Ben şimdi bu B'yi diğer tarafa gönderirsem altı tane B kalır. A'yı karşı tarafa atarsam da dokuz tane A kalır. Bunları üç ile sadeleştirebilirsin. Sadeleştir. üçe bölersem iki tane B, üçe bölersem üç A çıkar. Bizden en büyük A B sayısını sormuş. Gel bunları şimdi sırayla değerlerini yaz. Atıyorum ben buraya üç desem buraya ne diyeceğim? iki. Buraya altı desem buraya dört diyeceğim. Buraya dokuz desem buraya da arkadaşlar altı demiş olacağım. Bizden en büyük sayımız yani altı ve dokuzun kullanıldığı sayı aslında. A B sayımız eşittir altmış dokuz çıkması lazım. O da arkadaşlar bakın hangisi? B seçeneğidir. Geldim üçüncü sorumuza. Buna benzer bir soruyu biz yine testlerimizde çözmüştük. A B C'nin büyükten küçüğe doğru verilmiş ve A B C sayıları ardışık tam sayılar olmak zorunda. Tamam. Ardışık tam sayılarda aralarında kaç fark vardır? Bir fark vardır. İstersen gel. Bu x'ler hani biraz gıcık duruyor ya, ben bunları sadeleştirebilirim. Taraf tarafa topladığımızda bakın şunları. A artı B dediğimiz ifade eksi x artı x giderse otuz gelir. Ardışık çift tam sayılarsa toplamları otuz olan ardışık çift tam sayılar nedir arkadaşlar? on dörde on altıdır. Hocam nasıl pratik buldun? otuz ikiye böl on beş yapar. Şöyle yaptık yani. Bir tane sayımız var. ikiye böldük on beş. Bizden çift sorduğundan dolayı bir tanesi bunun fazlası olacak. Bir tanesi eksi olacak. on dörde on altı gelmiş oldu. Demek gel buranın on dört, buranın on altı ve buranın da on sekiz olduğunu biliyorsun artık. Ee, şu denklemi de kullanarak x'i bulabilirsin. Nasıl kullanacağız denklemi? A dediğimiz ifade on dört. on dört eşittir on eksi x ise x sayımız buradan eksi dört çıkar. Onu diğer tarafa atarak x eksi dört bulduk. Gel bizden istediği cevabı bulalım seninle. Birinci C dediğimiz değer zaten on sekiz. Eksi eksi dört dersek hata yapma burada. Bölü iki diyorsun. Eksi eksi artı yapar zaten bunlar değil mi? Topladığımızda yirmi iki, yirmi iki ikiye bölersem ben bunun on bir olduğunu söyleyeceğim. Bakın o da C. Dördüncü soru tipine benzer soru tipi hem çıktı hem de biz de önceden çözdük arkadaşlar. Sen yukarıda verilen ifadeyi çarparak aşağıdaki faktöriyel kavramına yaklaştıracaksın. Bakalım. Bir sitede altı tane apartman vardır. Her apartmanda beş kat olup her katta dört tane daire vardır. Toplam daire sayısını benden soruyor. Aslında altı apartmanım var. Her apartmanda beş tane daire var.
beş kat var pardon. Her katta dört tane daire varsa bizim bu daire sayımızı verecek değil mi? Aslında dört çarpı beş çarpı altıyı veren bir ifade. Bak ben şunu şöyle düzenleyebilirim. Ee, altı çarpı beş çarpı dört ya. Yanına ne ekleyebilirim aslında? bir, üç çarpı iki çarpı bir ekleyebilirim. Bölü. Burası da üç çarpı iki çarpı bir olursa bakın. Buradaki arkadaşlarımızın birden altıya kadar sayıların çarpımı olduğu için altı faktöriyel. Buradaki arkadaşımız da birden üçe kadar sayıların çarpımı olduğu için üç faktöriyel. altı faktöriyel bölü üç faktöriyel olarak ben bu cevabı çıkarmış olabilirim. Şu an bunu göremesek ne yapacağız? Çarp dört kere beş. yirmi, yirmi çarpı altı da yüz yirmi yapar. yüz yirmiyi veren, veren şık bulmaya çalış ama bunun böyle olması daha pratik olur diye düşünüyorum. Geldim beşinci soruya. Zor bir soru aslında. Kolay bir soru değil ve birçok öğrencinin takıldığı bir soru. Ee, bize A B C sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere iki basamaklı A B doğal sayısı ile iki basamaklı B C doğal sayısının toplamı iki basamaklı C A sayısının bir eksiğine eşittir. Türkçesini bulun. Gel yazalım. A B ile neyi toplayacaksın? B C'yi toplayacaksın. Bunlar da C A sayısının bir eksiğine eşittir. Ve bunlar birbirinden farklı sayılar. A B C rakamlarını yazılabilecek üç basamaklı A B C doğal sayısı kaç tane vardır diye sormuş. Bunları çözümle. Çözümledikten sonra orada değer aralığını bul ve olayı bitirmiş olursun diye düşünüyorum. Çözümlersek burası zaten on çarpı A yapar. Artı bir tane B geldi, artı on tane B artı bir tane C eşittir on C artı A eksi bir olarak bulundu. Sonra ben bunu düzenlerken şöyle düzenleyeceğim. E burası on A zaten. Bir tane A'yı diğer tarafa gönderirsem on bir çarpı A kalır. Burada on bir B var. Başka B'miz var mı? Yok diye düşünüyorum. Evet, karşıda da yok. on bir B. Bunu yanlış yapmadık değil mi? Gençler şunu yanlış yaptık. Evet, geriye alalım biraz. ona e, A'dan diğer tarafa atarsam dokuz tane A olur. Evet. Buradan artı on bir tane B gelir. C'yi diğer tarafa gönderdiğimizde arkadaşlar dokuz C eksi bir gelir. Yerinde olsam dokuzun katlarını bir yere atarım. Yani dokuzun tam katı çıksın diye. Atıyorum bunu buraya at. Eksi biri diğer tarafa gönder. Yani bunu gönderirsek burası on bir çarpı B artı bir gelir. Buradan da dokuz parantezinde diğer tarafa atarsak dokuz C eksi dokuz A'dan böyle adım adım yazayım. Burası da dokuz parantezinde C eksi A çıksın. Şöyle düşün. Karşıdaki on bir çarpı B artı bir eşittir C eksi A olmuş. Yani dokuzun katı. Yani ben buranın dokuzun katı olabilmesi için şuraya kesinlikle dört yazmam lazım ki kırk beş çıksın. Buranın da ne gelmesi lazım arkadaşlar? beş gelmesi lazım. Onun dışında bir değer bunu sağlamaz. Yani ben B'nin kesinlikle dört olduğunu biliyorum. C eksi A'nın da beş olduğunu biliyorum. Gel bunu uyan değerler yazalım. C eksi A beş ise demek ki buranın arkadaşlar sıfır yazamam zaten. Sıfırdan farklı olduğu için bir yazalım. bire altı olsun.
ikiye kaç gelsin? yedi gelsin. üçe sekiz gelsin. dörde dokuz gelsin. dörde dokuzu alamam çünkü B dokuz olduğu için. B dört olduğu için bu gider. Buradan üç tane sayı yazmış olduk değil mi? Evet. Bakın sayılarımız ne olacak? A, B, C sayılarını yazarsak. A sayımız bir, B sayımız dört olduğu için yüz kırk altı. Sonra iki yüz kırk yedi. Sonra arkadaşlar üç yüz kırk sekiz olarak bunları böyle sıralayabiliriz. üç tane sayı yazmış olduk. Unutma, dokuz ve dördü almıyorsun çünkü rakamlar farklı dediği için dördü kullandığımdan dolayı onu almamış oldum. Geldim altıncı soruma. X, Y, Z sıfırdan farklı tam sayılar olmak üzere bize böyle bir özellik vermiş. X kuvveti Y artı Z olarak gelmiş. Misalen ben bunu yazarken şöyle yazacağım. A üzeri üç artı birden yani A üzeri dört eşittir B'ymiş. Yine ben bunu yazarken arkadaşlar A üzeri bir artı iki B yine neye eşitmiş? C'ye eşitmiş. Bunu böyle almış olduk. Hocam biz bunları nasıl kullanacağız ve ne yapacağız? Bunlar sıfırdan farklı tam sayılar bu arada. Önce gel şöyle yapalım. Şu bilgiyi kullan. Yani B eşittir A üzeri dört olsun. Aynı mantıkla C eşittir A üzeri bir çarpı A üzeri iki B gelsin. Olur mu? Olur. A üzeri B'den dolayı çıkartabiliriz. Tam böyle kalsın. Muhtemelen bize şeyi soracak burada. Teklik ya da pozitif negatif ile ilgili bir şey soracak. A, B, C'nin toplamı sıfırdan büyük müdür? Bu her zaman doğru mudur? Şimdi ben şunu biliyorum. B zaten kesinlikle pozitif bir sayı. Değil mi? Pozitif bir sayıysa buranın da aynı tam sayı sıfırdan farklı tam sayı olması için A'nın değerini bilmediğim için, yani bu da pozitif bir sayı gelecek ama A'nın değerini bilmediğim için ben bunun pozitif mi negatif mi olduğunu çıkartamam diye düşünüyorum. Yani bu yanlıştır. Gitti. A artı B eksi C dediğimizde B zaten kesin artıydı, değil mi? A ve C hakkında yorum yapamadığım için burayı, burayı değiliyorum, gitti. A, B, C'nin çarpımı sıfırdan küçüktür demiş. Yine yorum yapabilir miyim? Yine yapamam. Aslında şöyle bir yorum yapabilirim. B'yi C'yi artı biliyorum zaten. A eksi gelirse C eksi olur. B artı. A C'ye bağlı olduğu için eksi olursa eksi ya da artı olursa artı gelir. Kesinlikle artı çıkar. Yani bunun ben her zaman büyük olduğunu söyleyebilirim ama kesinlikle küçük olduğunu söyleyemem, bilgin olsun. A çarpı C artı B dediğimizde A çarpı C nedir? Hani ben dedim ya kesinlikle burası artıysa eksi eksinin çarpımı ne çıkar? Artı. Artı ile artıyı toplarsan kesinlikle pozitiftir. Aynı mantıkla ben buraya artı, buraya artı artı dersem arkadaşlar artı ile artının çarpımı artıdır ve bunları topladığımızda kesinlikle pozitif gelir. Ve her türlü durumda burası pozitif geldiği için cevap D seçeneğidir. Geldim alt tarafa da bakalım. A çarpı B, yani ben B'nin kesin artı olduğunu biliyorum ama A eksi, bu da eksi olabilir. Sıfırdan büyük ya da küçük olduğunu kesinlikle söyleyemezsin. E şıkkı da bizim için olumsuzdur.
Geldim yedinci soruya. üç basamaklı ve birbirinden farklı dört pozitif tam sayının toplamı altı yüzdür. Bu sayıların en büyüğü en az kaçtır? Şimdi gençler bakın, böyle tezat bir şey söylüyorsa, en büyüğü en az kaçtır diyorsa sayıların birbirine çok yakın olması lazım. Sayıların birbirine yakın olması lazım. Birbirine yakın olması. Yakın olmalı diyelim, böyle yazdık. Şimdi kaç tane sayım var benim? dört tane sayım var ve bunlar ardışık sayılar değil mi? Ardışık sayılar gibi olması lazım. Şöyle düşün o zaman, altı yüzü kaça böleceksin? dörde böleceksin. dört tane sayın olduğu için. dörde böldüğümüzde buradan zaten yüz elli geldi. Yani biz bunu ortanca sayı gibi kabul edeceğiz aslında. Buradan yerine yazarsak bakın yüz elliyi yazdık. Bir tane küçüğümüz yüz kırk dokuz olsun. Bir tanesi yüz elli bir gelsin. Buraya yüz elli yazamazsın. Hani artıcık e, toplam dört yüz elli yapar ve yüz elli olamaz. Ya ben buraya yüz kırk sekiz yazsam ama kırk sekiz yazdığımız zaman topladığımızda yüz kırk dokuz yine yüz elli bir yazamazsın. Çünkü bunu sağlamaz. Demek ki ben buraya ne yazacağım arkadaşlar? yüz kırk yedi yazacağım. yüz kırk yedi yazdığım zaman buraya da yüz elli iki yazabilirim. Birbirine yakın ve sıralama olarak büyüklüğü bu şekilde ayarlayabileceğinden dolayı ben buradan yüz elli iki seçeneğini işaretlemiş olacağım. O da C seçeneğidir. Yani burada aslında nedir? Ardışık sayı oluşturabiliyorsan oluştur. Oluşturamıyorsan birbirine yakın sayılar oluşturacaksın. Yani ben burada yüz elli ikiyi seçme sebebim yüz elli bir seçemediğimden dolayı yüz elli ikiyi seçtim. yüz elli üç olabilir aslında ama bizden en büyüğü en az kaç dediği için yüz elli ikiyi seçmiş oldum. Geldim buraya. A B C ardışık üç tek sayı olmak üzere. Tamam. Bunun hangisi her zaman doğrudur demiş. üç tane tek sayıysa bunun hangisinin hangisinden büyük olduğunu bilmiyoruz. Ama ben şöyle kabul edeyim. A büyüktür, B büyüktür, C kabul edelim. Hocam tam tersi olur mu? Olabilir. Ya da buradan B de büyük olabilir. Sırayla dememiş çünkü ben bunu böyle kabul ettim. Muhtemelen zaten cevap değişmeyecektir. Şuna bakalım. Bu zaten A çıktı. Buraya ben ne diyeceğim arkadaşlar? A artı iki diyeceğim. Buraya da ne demiş olacağım? A artı dört demiş olacağım. E, aralarında iki fark olacak çünkü ardışık tek sayıdır. O zaman ben şöyle yazayım. A artı B zaten A artı iki idi. C de zaten A artı dörttü bölü üç dersek. Burası ne gelecektir? üç A artı altı bölü üç. Oradan da ben A artı ikiyi bulmuş olurum. O da D'ye eşittir. Bu cepte. Yani ben A'yı en küçük kabul etsem D aslında ortanca sayıya eşittir. Hatta bunu da böyle yapalım. Burası da B'dir. B eşittir D olur. D tek sayıdır demiş. D tek sayıdır. Yani bunlar ardışık tekse D de tek sayıdır. Bu her zaman doğru olan bir ifadedir. Sıkıntı yok. A artı D çift sayıdır demiş. Hani zaten A tek sayıdır. Bu da tek sayı. Tekle tekin toplamı çift sayıdır. Bu da doğru.
B çarpı D üzeri C tek sayıdır. Bunlar doğal sayı olduğu için arkadaşlar ve tek sayılar olduğu için burası zaten kesinlikle pozitif. B çarpı D de tekle teki çarparsak tek yapar. Tekin kuvveti ne olduğunu biliyoruz. Tek kuvveti kesinlikle tek sayı çıkar. Yani burası da doğrudur. Cevap bir, iki gelecektir. Geldim dokuzuncu sorumuza. Şimdi A ve B doğal sayılar olmak üzere bize böyle bir şey vermiş. E, işlemin sonucunu sormuş. Eğer ki yataysa toplamının faktöriyelini alıyorsun. Dikey ise çarpımının faktöriyelini alıyorsun. Buradan gel başlayalım o zaman. Bu yatay olduğu için arkadaşlar toplamının faktöriyelini alacağız. iki artı üçten beş faktöriyel yaptı artı. Dikey olduğu için çarpımının faktöriyelini aldık bölü. Yine bu yatay olduğu için, pardon dikey olduğu için çarpımının faktöriyelini alacağız. Eksi yatay olduğu için toplamının faktöriyelini almış olduk. Ben burada şunu yapacağım. Hepsini beş faktöriyele benzetebilirsin. Sorun yok ama işlemin uzun sürer. Ve altta en küçük hangisi ise onun faktöriyeline benzet. Yani nasıl hocam? Şöyle. Burayı ben altı çarpı beş faktöriyel olarak yazabilirsem burayı da sekiz çarpı yedi faktöriyel olarak yazabilirim. Ortak olan elemanlarımız yukarıda beş faktöriyel, aşağıda yedi faktöriyel parantezini alırsak işlemimizi biraz daha kolaylaştırmış oluruz. Alalım. Ben bunu beş faktöriyel parantezine alırsam bir artı altı kaldı bölü. Alt tarafı da yedi faktöriyel parantezine alırsam sekiz eksi bir gelmiş oldu. Yine gel bunu düzenleyelim. Burası zaten beş faktöriyel. bir ile altıyı toplarsak yedi yapar bölü. Şu arkadaşımızı da ben beş faktöriyele benzetirsem yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel çarpı yedi olur. E zaten şunlar birbirini götürür. beş faktöriyeller de gider. altı kere yedi kırk iki olduğundan dolayı bir bölü kırk iki eşittir. O da bakın E seçeneği çıkacaktır. Bu testte son üç sorumuz onuncu sorudayız. A sayısını tam bölen asal sayıların toplamı kaçtır? Yani bizim aslında buradaki tam bölenleri, asal bölenlerini soruyor. Biz A sayısını bulurken bunu on yedi faktöriyel pardon on yedi parantezine alalım. on yedi parantezine alırsak bir artı iki artı üç artı diye gideriz. En sonda on yedi sayısına bölersek yüz on dokuzu kaç tanedir? yedi defa var sanki. Evet, yedi kere yedi kırk dokuzdan evet yedi defa gelir. Biz bunların toplamını şöyle yapalım istersen. on yedi çarpı birden yediye kadar sayıların çarpımı, yani şuranın çarpımını şu formülle bulacağız. N çarpı n artı bir bölü iki ile bulacaksın. Yani bizim n'imiz yedi. yediyi sekiz ile çarpıp ikiye bölersek bunu da çarptığımız zaman dört yapar. Bunları kesinlikle çarpma çünkü bizden asal sayılarının toplamını istiyor. Yani bizim bir tane asalımız on yedi. Diğerimiz de yedi. Diğeri de ikinin karesi olduğu için hangileri asaldır burada? Bakın on yedi asaldır, yedi asaldır ve iki asaldır. Bunların ben toplamını bulacağım. O halde on yedi artı yedi artı ve iki dediğimizde buradan yirmi altıya ulaşmış olacaksın. Bakın o da C seçeneği gelecektir.
Geldim on birinci sorumuza. A ve B gerçek sayılar olmak üzere üçgen, kare ve yıldız sembollerinin kullanıldığı bir ifade verilmiş bize. Bunlardan sağladığına göre bunların yerine hangisi gelebilir demiş. Yani işaret olarak sormuş bize muhtemelen. A B C'nin gel işaretine bakalım seninle. Bir sayının karesi kesinlikle zaten pozitiftir. B ile çarpıldığı zaman negatif oluyorsa B dediğim ifade eksidir. Yine ben burada B'ye eksi dersem burası eksi gelir. Eksiyle neyi çarparsam negatif yapar? Artıyı. Demek ki B sayımızdaki A sayımızda kesinlikle pozitif gelmesi lazım. O halde ben A'ya pozitif dedim, B'ye eksi dedim. Ben bunları yazarken eksi olacaksa bakın şunları sıra sıra şöyle yaz ve yıldız da bir işaret olarak bulacaksın ya, x artı geliyorsa buna bu eksi gelebilir ya da artı artı olabilir. Yıldız ve üçgenin çarpımı ya da bölümü negatif oluyorsa e, yıldız ve üçgen, yani bunlar birbirinin tersi olacak, artı, buraya da ben eksi diyeceğim. Ya eksi eksi artı gelecek ya da artı artı eksi gelecek. Burası olabilir bakın değil mi? Eksi eksi. Hangisi gelebilir demiş. Burada bir hata yaptık mı bakalım. Eksi. Burası da eksi geliyorsa artı gelsin dedik. Evet doğru. Ha, sırayla hangisi? Yani şunların sırası hangisi olabilir demiş. Ona bakalım. O zaman ben buraya artı dedim. Eksi eksi olabilir. Ya da eksi dersem artı artı olabilir. X'ten bir tanesi gelecek yani. Ee, bakarsak cevap neydi? C, C seçeneğiydi. Eksi artı artı bakın. Sağladı. Diğerleri zaten sağlamadığı için arkadaşlar olmuyor dedik. on ikinci sorudayız şimdi. Son sorumuz testimizin. Aşağıdaki bir kenara ortak olan sarı ve mavi renkli boyalı dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre türünden x, y, z asal sayılarına eşittir. Ha, buradaki asal sayıları eşitmiş. Y, Z olarak. A K'ya ben ne dedim? X dedim. A B'ye ne dedim? Y dedim. B D'ye de arkadaşlar ne diyeceğim? Z pardon. A B'ye X diyorum. Bunu ters yazdım bu arada. A K'ya Z diyorum ve B D'ye de Y diyorum. Tamam. Mavi boyalı bölgenin alanı on dokuz olduğuna göre. Aslında mavi boyalı bölgenin alanı Y'den, tamam şunun Y'ydi. Y'den arkadaşlar Z'nin çıkartılmasıyla oluşur. O zaman burası X'ti zaten. Mavi boyalı bölgenin alanı şöyle bulacaksın. X çarpı Y eksi Z'nin ben on dokuz olduğunu biliyorum değil mi? Bir asal sayı, bunların çarpımı da bir asal sayı gelecek. Demek ki arkadaşlar burada X'imiz kesinlikle on dokuz ve buranın bir gelmesi lazım. İki asal arasındaki fark bir ise bunlar kesinlikle iki ve üç asal, üç ve iki asallarıdır, bilgin olsun. O halde ben X'in on dokuz, Y'nin üç ve Z'nin iki olduğunu biliyorum. Ya bunları toplayalım o halde. on dokuz artı üç artı iki dediğimizde buranın yirmi dört geldiğini söyleyebilirim. Bakın o da B seçeneğidir. Evet gençler, elli üç ve elli dördüncü sayfaları çözdük. Umarım verimli olmuştur. Senden ricam kanalı mutlaka takip ediyorsun ve yorum yapıp beğeni tuşuna basmayı da unutmuyorsun. Kendine iyi bak. Görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.
İkinci testte devam edeceğiz.